Kadını hazzın zirvesine ulaştırabilecek ve durmak istemesine neden olabilecek iki pozisyon vardır. Rahatsız olduğu için değil, haz o kadar yoğundur ki kadın buna dayanamaz. Kadınların en çok beğendiği pozisyonlar arasında yer alan bu pozisyonları sizlerle paylaşacağım. Ve her zaman burada dediğim gibi eşinize vermeden önce parmağınızı üzerine koyun. Eğer bu tarz ipuçlarını beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve hiçbir içeriği kaçırmamak için bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Böylece her zaman bir adım önde olur ve doğru zamanda yenilik yapabilirsiniz. Bu pozisyonların neler olduğunu öğrenmeye hazır mısınız? Kadınların tamamen zevke teslim olmasını sağlayacak iki favoriyi açıklayacağım. Ayrıca yorumlarda en sevdiğiniz pozisyonun hangisi olduğunu da bana söylemenizi istiyorum. Cevapları takip edeceğim. Kadınlarda ilk üç favori arasında yer alan birinci pozisyon, klasik dörtlü pozisyon. Birçok erkeğin de bu pozisyonu sevdiğini biliyorum. Özellikle de sunduğu ayrıcalıklı görüş açısından dolayı. Kadın dört ayak üzerinde, tamamen teslim olmuş bir şekilde, vücudu kıvrımlı ve mahrem bölgesi açıkça ortadadır. Ancak geleneksel penetrasyonun yanı sıra, bu pozisyonda da orgazma ulaşmasını sağlayacak başka bir şey yapabilirsiniz. Birçok kadın dört ayak üzerinde orgazma ulaşmakta zorluk çeker. Çünkü penetrasyon sırasında klitoris doğrudan uyarılmaz. Bunu çözmek için onun vücudunu duvara veya yatak başlığına yaslayabilir, kolunuzu onun etrafına dolayabilir ve parmaklarınızla klitorisini uyarabilirsiniz. Bu arada arkadan penetrasyona devam edin. Hazzı arttırmanın bir diğer yolu da hakimiyet duygusunu keşfetmektir. Kadın kendini teslim olmuş hisseder ve saçlarını tutarak, hafifçe çekerek, hatta mahrem bölgesine hafifçe vurarak bu hissi artırabilirsiniz. Ellerinizi kullanarak belinizi tutmayı veya vücudunuzun diğer bölgelerini keşfetmeyi unutmayın. Kontrolsüz seks sıkıcı olabilir. Bu yüzden baskınlığınızı gösterin ve kontrolün sizde olduğunu hissettirin. Bu birçok kadının hoşuna giden bir şey. İkinci pozisyon yanılmazdır. Üstte, sizin üzerinizde oturan kadın. Bu pozisyonda vücudunu biraz öne doğru eğerek yüzlerinizin birbirine daha yakın olmasını sağlayabilirsiniz. Göz teması güçlüdür ve duygusal varlıklar olan kadınlar üzerinde büyük bir etkiye sahiptir. Hareket ederken bakışlarınızı ondan ayırmayın. Boynuna öpücükler kondurun, onu kendinize doğru çekin ve derin bir şekilde öpün. Bu tür bir bağlanma hazzı yoğunlaştırarak daha kolay orgazma ulaşmanızı sağlayabilir. Ayrıca, o üstteyken, poposunu tutarak ve hareketlerinde yardımcı olarak daha yoğun bir şekilde zıplamasına yardımcı olabilirsiniz. Kadın kontrolde olduğunda tempoyu o belirler. Ancak bu pozisyondaki penetrasyon açısı klitorisi doğrudan uyarır ve bu da kadının üst üste birden fazla orgazm yaşamasına neden olabilir. Bunlar, eğer iyi yapılırsa, partnerinizi hiç hayal edemeyeceği bir zevk seviyesine çıkarabilecek iki pozisyondur. Peki, sizin favoriniz hangisi? Yorumlarda bize bildirin. Bir sonraki sefere görüşmek üzere.